O onu anlıyor. Anlamaz mı? Mürşit işte. Derdini bilecek, dermanını bilecek. Bana bir hal geldi, sohbetleri bırakacağım. Dedim ne olur izin ver bana, sohbetlere gitmeyeceğim. Yok, gideceksin. Çünkü nefis gitmemek istiyor ya. Bu sefer gideceksin. Demek ki o zaman artık millet görsün beğensin havalarından çıkmışım şimdi. Bu sefer başka havalara girmişim. Demek ki artık tembellik bir şey düşünür mü? Oturayım oturduğum yerde falan. Ya da risk var. Hapse girdim kaç kere, gir çık gir çık gir çık. E dedim oturalım biraz arkadaş, ne zaman öleceğiz hapiste. Öyle mi dedim, ne düşündüm bilmiyorum yani. Ama o zaman da diyor bana, vaaza git, sohbet et, şunu yap, bunu yap, şuraya gönderiyorum seni buraya. Bu sefer nefis gitmek istemiyor. Ama mürşit sana hep, hep ne yapıyor? Nefsin hilafına, nefsin tersine. Öyle mi? Öyle şeyh mi olur ya? Kar erkek karışık. Otur aşağı, yemeler, içmeler, sohbetler, çaylar, kekler, börekler. Canın ne istiyorsa yap evladım. Biz seni uçururuz. Böyle bir şey var mı ya? Hep canının istediğinin tersini yapacaksın diyen mürşit. Seni koruyan mürşit. Sana şeyh lazım, mürşit lazım, murabbin, terbiyeci lazım. Bu şeyhi arayıp bulmak, Allah'ı bulmanın ve aramanın ta kendisidir. Vebtegû vesile, bana vesile arayın buyuran Allah'ın ta kendisidir. Kur'an-ı Kerim'de. Bana vesile arayın. Er-Rafik, önce yol arkadaşı bulacaksın. Sümmet tarik, sonra yola çıkacaksın demiş büyükler. Önce yol arkadaşı, sonra yol. Yola yalnız çıkılmaz. Men la şeyhe lehu, fe şeyhuhu şeytan. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytan olur demiş. Hadis değil bu. Ama oradan alınma, o kaynaktan gelen Ebu Yezid el-Bestami Hazretlerinin sözü bu. Evet, ariflerin, Allah'ı bilenlerin sultanı bu. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytan olur. Evet. Ama şeyh ulaşılması gaye ve maksat olan bir zat ol- olamaz. Şeyh ne gibi olacak? Kabe gibi. Üç ay, beş ayda yayan gidip hacca gidenler oldu asırlar boyu. Şimdi biraz kolaylaştı. Bu kişi Kabe'ye vardığı zaman maksadına varmış olmaz. Maksadının vesilesini bulmuş olur. Maksat kimdir? Kabe'nin Rabbidir. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Hiçbir ayette Kabe'ye tapın yoktur. Bu beytin Rabbine tapın vardır. Ama beyt nedir? Vesiledir ve vasıtadır. Veysel, beyte sarılınır, beyt öpülür, örtüsü öpülür, Hacer-i Esved öpülür, değil mi? Beyte dönülür, secde yapılır ama ona doğru Allah'a secde yapılır. Ona tapılmaz ve ona secde yapılmaz. Şeyh de böyle maksut bizatihi değildir. Secde Allah'adır, kulluk Allah'adır. Ama vesile efendim mutlaka şarttır ve lazımdır.
Şeyh lazımdır ki efendim o kişi ne yapacak? Onu sevecek. Ee, ona iştiyak duyacak. Ee, onun elinde nasuh tevbesiyle günahlarından arınacak. Ehl-i sünnete göre itikadını tasih edecek. Ondan sonra ruhsatlardan kaçınacak. Azimetle amel etmek, ciddi amellere yönelecek. Kamil, mükemmil, onu da kemale erdirecek bir şeyh arayacak. Arayacak, bulacak. Aylarca giderlerdi bir şeyh bulmak için. Yıllarca dolanırlardı bir şeyh bulmak için. Ya. Koca Halid-i Bağdadi ya. Halidi kolunun kurucusu, ulemanın, evliyanın reisi, ilimde zirve. Değil mi? Geldi Medine'de efendim bir zat işte buldu. Velilerden o zatta. Ee, ona işte himmet istedi, dua istedi, bir şeyler. Ee, dedi ki evladım sen dedi şimdi Mekke'ye gideceksin buradan. Mekke'de dedi kimin ne yaptığına, kimsenin işine karışma dedi bak. Sana bir vasiyetim olsun. Halid-i Bağdadi Hazretleri tamam efendi Hazretleri dedi, bak özel bir tembihte bulunuyorum dedi sana, bir şey var. Anladım efendim dedi. Geldi Mekke'ye, Cuma günü erken girdi camiye ki hani en erken giren deve kurban etmiş kadar sevabı var. Değil mi? İşte biraz daha sonra giren işte sığırdır, koyundur, tavuğa kadar düşüyor. Hadis-i şerif bu. Cuma'ya çok yakın gelen, yani yumurta sadaka vermekten tut, deveden yumurtaya kadar efendim, kimi de ezandan sonra gelirse <laughs> yani pek bir ecri az. O da dedi ben erkenden gireyim, hani deve kurban etmiş sevabı alacağım mübarekler, en iyisini yapmak istiyor. Delail-i Hayrat, mübarek kitap salavat dolu. Delali de aldı. Efendim, o, okuyorum dedi. Ondan sonra e, baktım dedi, gözüm aldı ki bir zata efendim e, Kabe'ye sırtını dayamış. Ya biz buradan beri sırtını Kabe'ye. Kabe'ye sırtını dayamış, oturmuş. Orada millete bakıyor, tavaf edenleri seyrediyor. Allah Allah dedim diyor falan. İçimden de ilişik ediyorum. Bembeyaz sakallı, yaşını başını almış. Kabe'ye sırtını dönmüşsün. Tavaftaki millete bakıyorsun. Ne işin var? İçimden böyle bir şeyler. Sonra da bir delali bitirdim. Tavafa geçtim. Tavafta böyle mıknatıs gibi çekiliyorum ona doğru. Sinirim de bozuluyor ama bakıyorum bakıyorum böyle geçiyorum. O da bana bakıyor böyle dikkat falan. Böyle bir, bir dön, iki dön. Böyle yaptı mesela. Dedi gideyim bakayım falan. Bir gittim dedi, cezbesine kapıldım falan. Medine'deki zat sana ne dedi? Demedim sana Mekke'de onun bunun işine karışma. Sırtımı mı vermişim, neremi vermişim. Sana ne dedi?
Kalbin hürmeti Kabe'nin hürmetinden büyüktür evladım dedi. Yani sen benim kalbimi mi kırıyorsun? Benim hakkımda niye kötü düşünüyorsun? Mümin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ma'azama hürmete. Ey Kabe ne kadar hürmetlisin. Korunmalısın, yasaklısın, dokunulmazsın, Allah'ın indinde şereflisin. Lakin bir müminin şerefi senin şerefinden, hürmetinden büyüktür Allah'ın indinde. Onun için bir Müslümanı gıybet, bir Müslümanın namusuna iftira, bir Müslümanın ırzına, haysiyetine, şerefine halel getirecek laflar ve düşünceler Kabe yıkmaktan beter. Çünkü müminin dokunulmazlığı daha büyük. Dedi evladım, bu hadisleri bilmiyor musun? Sana ne işine git ya? Dedi efendim, Efendi Hazretleri, ben sana intisap edeyim, ben dedi boşluktayım. İlimde zirve. Dedi bana bir yol göster. Yok, senin terbiyen burada değil, Hindistan'da gözüküyor. Adam bak Mekke'de bulamıyorsun, Medine'de bulamıyorsun. Her yer evliya kaynıyor ama herkesin meşrebi farklı, yolu farklı, yöntemi farklı, nasibi farklı, nasibi farklı. Onun içindir ki ta gitti Hindistan'a. Kaç ayda? Altı ayda. O giderken İran'a uğradı, Tus şehrine, şimdiki Tehran. Ondan sonra bütün Şiaların alimleri geldi. Halid-i Bağdadi gelmiş. Medreselerin en büyük müderrisi. Şiaları rezil etti, mahvetti. Oralardan ne kitaplar yazdı, ne ilimler, ne şiirler, ne kasideler. Gidiyorken böyle onlar öyle gidiyorlar yani. Öyle bizim gibi böyle uçaktan inip de haşat olmuşlar. Üç saatte gidiyoruz, haşatımız çıkmış. Adamlar altı ayda gidiyor, ilim, amel, ihlas. Böyle gidiyorlar yani. Arkadan kitaplar yazıyorlar onların yolculukları, rihletleri hakkında. Ama Abdullah Dehlevi Şeyhi de mübarek çıkmış onu karşılamaya. Manen haberi var, gönderiliyor çünkü o ona. Ondan efendim ne kadarlık yolda onu karşılıyor falan falan. İlmine büyük hürmetler, herkes hürmetler. Ama